Milliyetçi Hareket Partisi Malatya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Doçent Doktor Fikret Şinasi Kazancıoğlu, otuz Mart yerel seçim çalışmaları kapsamında Çavuşoğlu Mahallesi'ni ziyaret etti.
Onların aklında. Biz biliyoruz bunları.
Anlatmaya çalışıyorum.
Ne olduğunu biliyoruz. Önemli Efendi arabalar, Yeşilyurt.
Hayır, bunu niye için? Sen bili- bildiğini biliyorum. Ya beraber olmamız lazım. Allah şahit. Beraber olmazsak Türkiye'nin hali duman. Hadi görüşürüz.
İnşallah bunu da yapacağız.
Tamam.
Bir ders verme zamanı geldi.
Bu sadece Malatya'ya ait bir ders olmayacak, Türkiye'ye ait bir ders vereceğiz.
İnşallah. Evet, tabii.
Esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelen Kazancıoğlu, bunları göndermemiz gerekiyor. Dil ele hükmedecek ve demokratik yolla bunları göndereceğiz. İnşallah bir hareketle bunu başaracağız dedi. Vatandaşlardan otuz Mart'ta destek isteyerek Türkiye kötü günlerden geçiyor. En büyük sorun adaletsizlik ve hırsızlık. Bunu hep beraber düzelteceğiz. Bunun için desteklerinizi bekliyoruz ifadesini kullandı.
Yıllar demiryollarında genel müdürlük yaptım. Yani genel müdür vekilliği yaptım.
Evet.
Mühendisim, doçentim, hocam ilköğretimde müdür.
Evet.
Yani bunları göndermemiz lazım.
Evet.
Ama nasıl biliyor musun? Bu sadece dilde kaldı mı olmuyor. Dil ele hükmedecek. El götürüp uygun yere atacak, bunları göndereceğiz inşallah.
İnşallah inşallah.
doksan dokuzda nasıl yaptık?
İnşallah. Evet.
Bakın ben Yaşar'dan çok iyiyim demiyorum ama Yaşar'dan geri de değilim. Yaşar benim sınıf arkadaşım. Çerçi.
Evet.
Yani ondan iyiyim demek ayıp olur ama ondan kötü değilim.
İnşallah inşallah yaparız.
Hocam da öyle. İnşallah bir hareketle biz bunu deviririz.
İnşallah.